Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bilim adamları ile beraber tüm hesaplamaları yaptık. Ne kadar kaldığını öğrendik. Klasikleşmesine 3 hafta kalan serimiz yeni çıkan rap şarkıları serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün de Türkçe rap piyasasında nasıl şarkılar çıkmış, hangileri iyi, hangileri kötü, beğendiğimiz yönleri, eleştirdiğimiz yönleri, bunları konuşacağız. Videoyu başlamadan önce kanala yeni katılan üyelerimize değil, yeni katılan üyemize Özgür Süperstar olarak katılmış kanalımıza.
Somewhere far along this road, he lost his soul to a woman so heartless. Said I'm heartless, so much pussy be falling out the pocket.
Özgür biliyorsun Süperstar abonelerimizle sosyal medyalardan da takipleşiyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Discord üzerinden bana ulaşabilirsin. Bu hafta Substreet'ten bir yeni çıkan şarkılara başlayalım. Öncelikle Ahiyan No 1'in Kan Kaybı isimli parçası çıkmış. No 1'in geçen hafta çıkan parçasına verdiğimiz reaksiyonu biliyorsunuz. Altyapısını hiç sevmemiştik. Şarkı sözleri her ne kadar iyi olsa da şarkı bizi yakalayamamıştı. Ahiyan'ı da ben ilk defa Motive Disi'nde dinlemiştim. Kan Kaybı isimli şarkılarına bakalım.
Yer yer gezerim ayaklı bir mezarım, hayatımı senle sanarım, rahat yol çelmese.
Yeah.
Ya bu nameler bana çok güzel gelmiyor arkadaşlar. Böyle sanki bir ilahi okunuyormuş, sanki bir Kur'an okunuyormuş gibi falan geliyor. Ben o tarzı falan çok fazla sevmiyorum yani. Yaptığı alanda başarılı mıdır? Belki yaptığı alanda çok başarılıdır. Belki çok fazla dinleyicisi vardır ki Ahiyan'ın zaten aylık dinleyicisi falan çok fazla yüksekti. Bir de No 1 kısmına bakalım ama.
Çektim yok bir işim, gece çıktım sokağa. Gördüm bizim çocukları, çak beşi geç kenara. Sarıl bana polis amca, dertliyim bu aralar lan. Sanki çok da sikindeydi, nereden geldi paralar? Kafana göre mi takılamadın, gülemedim mi katılamadın? Ayıla bayıla içtin ama içtim adı.
Çok güzel. No 1 kısmının akışını falan ben çok beğendim bu şarkıda. Genel temaya bakarsak böyle siyah beyaz, biraz daha dertli bir şarkı zaten. Bence amacına uygun bir şarkıydı. Güzeldi yani. Sokrat'ın Ayrılık Çeşmesi isimli bir şarkısı var. Ayrılık Çeşmesi'nin de ben de geçmişte bir anısı vardır arkadaşlar. Ayrılık Çeşmesi'nde tam bir tane manitamla ayrılmıştım böyle telefonda. Bok gibi kalmıştım orada, bok gibi kalmayı bilirsiniz. Böyle kancıklıklarımız da oldu.
Ressamım dedin de ben seni resime benzettim. Tercihlerimi hatalı bulmakta çok haklıydın. Zira seni 5 yılda bir kaybedilen seçime benzettim. Geceye benzettim. Yıldızlar göz altındaki simlere ekliyken ayı gamzende gizlenen bir neşeye benzettim. Seni bu duraktan kalkan son sefere benzettim.
Abi harika. Yani tam olarak anlattığı şeyler falan, bir kere dedim ya benim böyle anılarıma falan işledi. Gerçekten de Ayrılık Çeşmesi'nde falan çekmişler yani. Eskiden Marmaray çok uzun değildi. Anadolu tarafında oturanlar metroya binip Ayrılık Çeşmesi'nden karşıya geçiyorlardı. Telefonun çektiği son yerde falan, Marmaray'da çekmiyordu. Altyapısı da çok güzeldi. Bir de böyle benim çok sevdiğim bir laftır mesela babacan anlatım. Çok güzel babacan bir şekilde anlatıyordu şarkıyı falan.
Çok hoşuma gitti. Çok güzel şarkı. Xir İhale.
Değiştir seviye, yüksek gerilim, dönmeyeceğim geriye. Ne kadar denedim, rehberim isterim Tanrı'dan hediye. Bir çıktık gemiye inmedim. Sonunda dibine bassak da denizin, dalgalar üstünde seferim eserim. Başında dümenin hızlıca sürerim, siz bana güvenin.
Geliyor.
Bütün ihale üstümde.
Kötü şarkı değil arkadaşlar yani. Türkçe rapte yeri olan bir şarkı. Türkçe rapte genel çıkan şarkılara göre bence bayağı güzel de bir şarkı bu arada. Ulan şey yapmadım hiç ha. İlk reaksiyon vereceğim diye hiç klibin temasına falan böyle bakmadım. Daha çok şarkıya dinledim böyle. Bakar kör oldum yani. DOC ve Aga B'nin Doktor Bey isimli şarkısı çıkmış. Ona bakalım.
Let me relax, let me chill. Peşin calling endişeli. Doktor Bey, Doktor Bey, Doktor Bey, Doktor Bey, Doktor Bey.
Yeah, sana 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 brother do. Yeah. Hiç vaktin yok.
Ya şöyle illüstrasyonlu falan bir klip yapmışlar. Kötü şarkı değildi ama mid şarkıydı yani bence. Çok böyle albenisi falan yoktu yani. Benim keyfi çok uzun dinleyeceğim bir şarkı mı sanmam yani. Ben biraz daha hype'çiyim ya arkadaşlar. Hype şarkıları falan daha çok seviyorum. Mesela benim bir şarkıda aradığım böyle üst nokta çıkış noktasını en azından bu kesitte görmedim ben. Daha çok sabit bir ritimde ilerliyor gibiydi yani bence parça. Fuat Ergin'in Acapella Potpuri isimli parçası Hamam Sessions. Bu Hamam Sessions'ı da bana siz öğretmiştiniz demiştiniz. Böyle bir konsept var. Sanatçılar çıkıyor, hamamda performans gösteriyor falan diye söylemiştiniz. Bakalım Fuat'ın kısmı nasıl? Acapella diyor.
Hesap mı vereceğiz, can mı sereceğiz? Van kan dökeriz paraşütle inerken. Gırtlağa pala kafaya çengel, Batı Berlin, Airborne Ranger kalmadı engel.
Lincine cevap, niteliğinde beynin cevap çiçi bitap. Hazmedilmeye hazır defnedildin araya kaynamak için okunmaz kitap. Lan bir bak süngü tak ortamını dalar. Kalemi kulaktan beyne sokan komando var. İç bir şat 16 bar akınca domaldılar.
Acapella'ydı yani her şeyden önce, biliyorsunuz acapella şarkılarda sadece okunur, altyapı olmaz. Sağlam barlar da vardı, özgüvenliydi falan ama bunu bence bir şarkı olarak nitelendirmememiz lazım. Bunu bir performans olarak nitelendirmemiz lazım. O yüzden performans olarak iyiydi diyebiliriz. Bir şey diyeceğim, aynen. Aga B'nin hem Ara Soğuk isimli single'ı çıkmış hem de Doc'la Doktor Bey isimli feat'i çıkmış. Bu bence amatör bir hata bu arada. Şöyle düşün yani, ben birisiyle video çekiyorum. Aynı gün hem onun kanalında videoyu yayınlıyoruz hem de ben yeniden video atıyorum. Bence böyle yapılmaması lazımdı. Bence bu zamanlamada bir sıkıntı çekmişler.
Üfle harlanır tüter, agan içer, gece kurar, sabah küser, öyle geçer ki çember dar. Üstelik bende varım, temiz telaş balım, denizler aşk gel, sofraya buyur, sofra kurtların. Koştur koştur panter, gözyaşı bin bir badireler. Ceza bu, ceza mı bu ya Ya hele dünya boştur boş.
Güzel burası.
Oslosu acı, bam gümcüsü fresh.
Bence buradaki okuyuşu falan da güzeldi ama galiba Aga B'nin parçaları bana şöyle hitap etmiyor. Genelde sabit bir ritimde falan devam ediliyor. Şarkılarında kullandığı o yöntem belki de benim alıcısı olmadığım bir yöntemdir. Her insan farklı farklıdır ya arkadaşlar. Ben böyle kulaklığı taktığımda böyle dümdüz devam etmesini değil de altyapılarındaki o bazen böyle değişimleri falan, bunları çok seven bir insanım. Özellikle dinlediğim şarkılarda da ona biraz dikkat ediyorum yani. Öyleydi. Halodayı'yı nereden hatırlıyorum bilmiyorum ama ismini hatırlıyorum. Piyasada var. Hayırlı Cumalar isimli bir şarkı çıkmış. Hayırlı Cumalar deyince aklıma bir şey geliyor ama.
Modum hep F1, yazsan gaza düzelir. Girme sakın radara, babana haber gelir. Çocuk usludur oyna.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si.
Hep kolbadasın boyna, çifte telli oynayalım, arman bize dalın sana.
Şimdi şöyle, hiç sevmem züppe piçi, böyle babana haber gider falan işte radara girersen. Çünkü onun arabası falan gibi. Sözler falan her ne kadar fena olmasa da şu sözler o kadar ben değil ki yani. Benim yaşadığım hayat o kadar değil ki yani. Kendimi bulamıyorum yani. O yüzden çok dinleyeceğim bir şarkı değil. Heja Arabada 5. Tamam, evde 15.
Arabada 5, bilemedin 15 kişi var, teyip açık son ses. Kafalar kek, geceden kaldık ama kalmadı bak stres. Yok yok muydu guest, al bizi kapıdan, geceyi dar edeceğiz. Sevmedi bizi kapıdakiler, parti bizim, mecbur gireceğiz.
Eğer ki cahilsem bunu yüzüme vurun arkadaşlar gidip yorum kısmında. Böyle hafif tekno tarzı falan diye deniyor değil mi? Elektronik müzik falan. Elektronik dans müzik değil de elektronik müzik. Iptır ıptır ıptır. Böyle ofis partisinde falan işte ne bileyim bir lansman yapıldığında falan sanki arkada çalan böyle şarkılar falan gibi o tarz değerlendirilmesi lazım. Öyle baktığınızda kulağınıza çirkin gelmez. Ama dediğim gibi benim sevdiğim bir şarkı tarzı değil. Bir de bizim kardeşimiz, kardeş sayfamız Fonetik Medya'nın paylaştığı postlardan bakalım. Burada bakmadığımız bir şey var mı? Bora Gramm. Bak Bora Gramm bana daha önceden reklam vermişti. Bu hafta bana vermemiş. Vay be reis. Level'ımızı mı yeterli bulmadın be? Ben onu hatırladığım için onun şarkısına bir daha bakacağım.
Hatunum iyi, nefesin kesik radyo rahim. Sürmek istedin üstüne biraz parıltı mı Carhartt. Sanki hatun bak üstümde kırıştır. Cebimde kalmıştı bir haftalık backwoods. Yanaştı Lexus yanıma viski sek buz. Remy Keksu rapine bir sem hood. Bilmem G shit makinem hep full. Fala pull up pull up 3 2 3 Mazda kızıl dudak. Fala pull up pull up 3 2 3 Mazda kızıl dudak.
3-2-3 Mazda gerçekten bilmiyorum yani, bence bu hafta çıkan en iyi parçalar arasındaydı. Beni en çok saracak parçalar arasındaydı. Bora Gramm selam olsun kanka sana. Çok güzel bir şarkıydı bence. Keşke bunda reklam verseydin oğlum bana. Yok yok arkadaşlar, şaka maka, aşina olduğumuz kişilere falan bakarız yani. Bence bu haftanın şarkısı yani Mazda 323 güzeldi. Bir şey diyeceğim. Ozbi Herkes Aynı. Ozbi'yi ilk defa Saygı Bir Gecesi'nde dinlemiştim. Ya ben dedim ki rap piyasasında mı falan ben bilmiyorum falan. Burada paylaşılmış, bir merak ettim, bakacağım.
Oo. Sevdiğimiz tarz şarkılar değil yani bunlar. Bilmiyorum yani, benim kanalda kimsenin bu şarkıyı dinleyeceğini sanmıyorum ben. Ruby gücüm yok. Bak Ruby geçen haftalarda çok kötü bir şarkı paylaşmıştı. Bakalım bu haftaki şarkısı nasıl?
İstedim sadece kirlerimden arınmak. Sen istedin. Düşerken bu karanlık kuyuya ne bekledin? Hikayenin en başında.
Biliyor musunuz bu şarkı bence güzeldi arkadaşlar. Bunun janrası rap janrası değil yani. O alemlere de çok hakim değilim ama biraz punk, rock and roll tarzı falan diyebiliriz herhalde. Muhtemelen daha sub janrası falan da vardır yani. Bazı insanlar daha spesifik de söyler. O benim ayıbım olsun. Bence yakışmış yani Ruby'ye. Güzeldi bu. Elimde de kavanoz. Mog ve Burry Soprano'nun Montana şarkısı.
Yap dansını, yarını dansını uzatmayı yap dansını. Yeah, yap dansını ben içerken için rahat, gece vuracağım seni yerden. Alakart dile benden ne dilersen, o çocuk sevemez çok seni benden.
Ben Burry Soprano'nun rap yapmasını daha çok seviyorum. Ben rap şarkılarını bu tarz şarkılardan falan daha çok seviyorum. Aslında şöyle bak, gün batımı koymuşlar ya. Gün batımında araba sürerken falan böyle şöyle bir denizden dönüyorsun, yorgunsun falan. Güzel böyle dinlenecek bir şarkı. Şarkı kesinlikle kötü şarkı değil bu arada. O zaman ben neyi eleştiriyorum? Bak böyle düşününce mantıklı geldi biliyor musun? Gucci Terlik hep aynı şarkıları mı dinlemek istiyorsun? Herkes aynı şarkıları mı yapsın? Hayır, farklı tarzlar. Tamam, laf etmeyeceğim arkadaşlar. Gerçi düşününce cidden mantıklı geldi biliyor musunuz? Şarkıyı sanki yapılış amacına göre değerlendirmek lazım çünkü. Ama şeyler hariç. Kız dedi sagol, dedim ki sagoluyorum her... O şarkılar değil. Onları yapılış amacına göre bile değerlendirmemek lazım. Vexi Darlana. Acaba yanlış mı yazılmış? Darlama olabilir mi? Onun da Blok 3'te falan işlerini görüyorduk.
Güzelim onlar bilmezlerdi mi beni hiç normal görmezler.
Ne o Darlana?
Belki çok gamsız seni hiç sevmez, birden gelebilir görmezden. Acaba taktik mi? Kalk git diyor sanırım fark etti. Güzelim sen bunlar gibi değilsin, ben onları hep affettim.
Şöyle güzel bir yorum yapacağım arkadaşlar. Bu altyapı biliyorsunuz. Central D, Central P, Central Me falan yani. Bence bu tarz okuyuşlarda vokal kullanımı falan yapmış ya mesela bak. Biraz daha böyle kısık gibi. Güzelim ben seni falan böyle okuyor ya. Bence bunlar da direkt dümdüz. Şu an benim konuştuğum gibi mesela. Güzelim ben seni aldığımda gittiğim falan. Direkt böyle düz okuyuş daha güzel oluyor bu şarkılarda. Altyapıyı falan muhtemelen ben kendisi hazırlamıştır falan gibi düşünüyorum. Bu da kötü şarkı değildi. Ama dediğim gibi bu şarkılarda düz okuyuşu falan kulağıma daha güzel geliyor benim. Siz de farklı yorumlarınız varsa yapmayı unutmayın. Çünkü YouTube'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu videoyu izledim. Oh, çok güzel geldi bana.
Abi YouTube böyle algılamıyor. YouTube bu videoyu senin sevdiğini like atmandan, yorum atmandan anlıyor. Yoksa benim s**den aşağı Kasımpaşa ya. Vallahi hiç like atmayın yoksa. Ama YouTube anlamıyor işte arkadaşlar. Yani biz Gucci Terlik'i seviyoruz. Bunu nasıl gösteriyoruz? Bu şekilde gösteriyoruz. YouTube bundan anlıyor. Amık YouTube'u. Lan böyle dediğim bak, yapay zeka falan anlayıp da videomu önermezse YouTube sizi döverim ha. Arkadaşlar bu cuma çıkan şarkılarda 3 aşağı 5 yukarı böyleydi. Bence Türkçe rapte kötü bir hafta değildi bu hafta. Kapak fotoğrafına ne koyacağımı bilmiyorum. Kendimi koyayım diyorum. Öyle de bir şeyler konuşuyorum. Lan sizleri seviyorum lan. Vallahi seviyorum. Çünkü sizin de sevginizi falan hissediyorum. Yani Discord'da falan konuşuyoruz ya arkadaşlar. Ya harbi arkadaş gibi hissediyorum yani sizle. Ya şu an kameraya bakıyorum da bir arkadaşımla konuşuyormuş gibi hissediyorum. Ya bu YouTube'dan mutluyum yani. Kendinize çok iyi bakın. Yayınlarda da görüşelim. Öptüm. Bay bay.